Şimdi bu şey Mehmet, dananın sırt eti, antrikot, tamam mı?
Hı hı.
Oradan alıyorsun, onu güzelce tuzluyorsun bolca. Bolca tuzluyorsun, tuza yatırıyorsun ve üzerine ağırlık koyuyorsun. Etin içindeki suyunu atması için.
Evet.
3-4 gün falan o şekilde tuzda kalıyor. 3 gün kalsa yeterli bence. Bu 3 gün içerisinde de onu takip etmen lazım. Çıkardığı, saldığı suyunu boşaltıyorsun. Yine üzerine ağırlığını koyup devam ediyorsun. Su salması bitene kadar öyle devam ediyorsun. Ondan sonra et de böyle zaten sertleşmiş oluyor. Suyunu salmış oluyor. Sonra tuzunu yıkıyoruz. Ondan sonraki aşamada eti bildiğin suda yıkıyorsun. Et suda yıkanır mı diye düşünebilirsiniz. İşte suda yıkanırsa kokar, bozulur diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle bir şey olmaz. Güzelce tuzladığınız zaman o ete hiçbir şey olmaz. Sonra dediğim gibi suda yıkıyoruz. Yalnız yıkayacağımız su sıcak su falan olmayacak kesinlikle. Normal musluk suyu olacak. Yıkadıktan sonra bir leğene su doldurup musluk suyu, o suyun içerisine etimizi bırakıyoruz ve aralıklarla o suyu değiştiriyoruz. Tuzunu iyice salması için. Çünkü 3 gün tuzda yatırdık, iyice tuzladık ya, çok tuzlu olmasın diye. Sonra yeterli ama o bir gün içerisinde de 3 kere falan suyunu değiştirmek lazım. Ondan sonraki yapacağımız adım eti tekrar kurutmak. Sudan çıkarıyoruz. Tuzunu salmış, tuzundan arındırdığımız eti sudan çıkarıyoruz. Bir temiz bir bezle kuruladıktan sonra tekrar kuruması için asıyoruz dışarıya, balkona, böyle doğrudan güneş ışığı görmeyen bir yere asıyoruz. 2-3 gün daha kuruttuktan sonra artık çemenimizi sürme vakti gelmiş demektir. Bu çemeni ben aktardan hazır olarak aldım. Pastırma çemeni dediğiniz zaman onlar veriyorlar.
Tozunu mu yoksa yapılmış halini mi veriyorlar?
Toz, bu toz halinde işte baharatları karıştırmışlar, hazır.
Hazır bir şekilde satılıyor. Yani öyle hazırını almazsan da bunun içinde neler var? Çemen unu var. Kimyon var. Ondan sonra kırmızı toz biber var.
Toz sarımsak.
Ondan sonra ne var başka? Sarımsak var. Buna biz mesela 15 diş kadar sarımsak kattık. İşte çeyrek çay bardağı kadar şey kattık. Sıvı yağ kattık. Tuz kattık. Yine buna da tuz kattık. Sonra bu çemenimizi de yoğuruyoruz ve dinlendiriyoruz Mehmet. O da önemli.
Ne kadar?
Bir gün dinlendirmek lazım. Şimdi çemenimizi yoğurduğumuzda bak şunun kıvamına bak. Bu kıvama geliyor yoğurunca, tamam mı? Bu çok güzel bir kıvam. Sonra dinlendirmeye alıyoruz ya, dinlenirken bu sertleşiyor. Suyunu kaybediyor, sertleşiyor. Onun için arada bir buzdolabından çıkarıp tekrar biraz su ekleyip tekrar şey yapıyoruz yani kıvamını bulmasını sağlıyoruz. Yani o dinlenme aşamasında o bir gün içerisinde de 2-3 kere o işlemi yapmak lazım. Sonra çemenimiz de hazır oluyor. Etimiz de tuzlanmış, tuzundan arındırılmış, yıkanmış, tekrar asılmış, kurutulmuş ve artık çemeni sürülmeye hazır halde oluyor. Sonra alıyoruz böyle çemenimizi. Bu şekilde hiçbir yere açık kalmayacak şekilde sıvıyoruz yani. İnşaat ustalarının böyle sıva yapıyorlar ya, aynı onun gibi böyle güzelce her tarafını kaplıyoruz. Sonra bunu tekrar asacağız. Bir hafta daha bu balkonumuzda asılı olarak duracak. Ondan sonra artık çemenini sıyırıp, isteyen çemenini sıyırabilir, isteyen sıyırmaz. Ben sıyıracağım. Doğrayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yani dikkat edilecek noktalar: güneş ışığında olmayacak. Güneş ışığında kurutamazsın. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra tuzlaması ve tuzladıktan sonra üzerine ağırlık koyacağız ki içindeki et, içindeki suyunu salacak. O çok önemli. Yani eti iyi tuzlamazsak, içindeki suyunu salmazsa eti bozarız. Et kokar. İsraf olur.
Tuz, iyotlu tuz mu olması gerekiyor bu sofra tuzu gibi olanlardan yoksa sanayi tipi mi?
Yok, iri. İri iri tuz kullanıyoruz. Bu hani evet.
Kaya tuzu.
İri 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 tuz kullanıyoruz.
Sanayi tipleri.
Üzerine de ağırlık koyuyoruz tuzladıktan sonra. Ve güzelce etimiz suyunu salıyor. Alırken de dananın sırt kısmı, orası güzel olur. Antrikot. Şurada açık kaldı. Orayı da kapatalım.
Yaptıktan sonra
Gayet güzel görünüyor değil mi?
Hı hı.
Ne diyorsun o?
Yaptıktan sonra slow motion alacağım onu diyordum.
Tamam, şu anda bitti.
Tamamdır.
Kapatabilirsin.